Arkadaşlar, birlikte Minecraft'ın 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bölümde sezon finali vermeyi düşünüyorum. Bir haftalığına. Bir hafta sonra gene videolar devam edeceğim yani video atmaya. Sıkıntı yok. Sadece sezon finali vereceğim bir haftalığına. Yani biz de dinleneceğiz zaten. Yani bizim de dinlenmeye hakkımız var. Şimdi diyeceksiniz ki sen niye farklı bir köydesin? Arkadaşlar, önceki sunucumuz maalesef silindi. Ben de yeni bir sunucu kurdum işte. Şimdi bu sunucudan devam edeceğiz. Bir de aslında bu sunucudan devam etmeyeceğiz. Yakında ikinci sezonda şey olacak. İkinci sezonda yepyeni bir sunucudan, bayağı bir gelişmiş bir sunucuyla beraber karşınızda olacağım. Yani bak, ikinci sezon için sizin için 7/24 oynayacağım. End'e gideceğim, kasılacağım, netherite set falan olamam da elmas set falan çekeceğim kendime. Yani sizin için o kadar fazla uğraşacağım ki. Yani emeğimin karşılığında umarım beğenirsiniz. Bir hafta sonra yepyeni bir video ve yepyeni bir sunucu sizi bekliyor. Bu bölümde de pek bir şey yapmayacağım zaten, yepyeni bir sunucuya geçeceğiz diye. Yani sadece bir tane ev yapmak istiyorum. Bu sunucuya da devam etmemi isteyenler varsa yorumlara yazabilir. Ama da ikinci sezondaki sunucuyu görmeden bence cevap vermeyelim. Ya ben de bilmiyorum nasıl olacağını ikinci sezondaki sunucunun. Ama ben sizin için bir şeyler ayarlayacağım yani tabi. Sizin beğenmeniz yeter. Siz sadece beğenin, videoları izleyin. Benim için uğraşmak ne ki? Ben sadece takipçilerim video izlesin diye daha fazla kasılacağım. Zaten video dışında falan da ben her zaman kasılıyorum. Böyle sizi fazla yormak istemiyorum madene falan inip. O yüzden şöyle şu şekilde, oğlum kaç tane maden var lan? Ay kömür. Yakında shorts videosu da atacağım bu arada, onu da beğenmeyi unutmayın. Oğlum ne oluyor lan? Allah Allah, onun altında var mı? Yok. Heh, iyi bari. Şuradakilerin hepsini de toplayalım da. Videonun yarısı belki kömür toplamakla geçecek. Yani şu kadar yerde kömür çıktı. Helal olsun vallahi, kömürlere de iyi kazanıyorlar. Neyse şöyle şimdi ilk başta gideceğim bir fırın falan yapayım.
Kendime şu kısma bakın. Şu kısma şeyin üstüne, suyun üstüne bir tane ev yapmayı düşünüyorum. O yüzden tahtaları alayım. 18 tane var. Orayı ben bir düzelteyim. Orada kendime bir ev yapayım suyun üstünde. Yani bence güzel olur. Yanlış koyduk. Bizim şeyimiz de yok, evet. Normal. Şunu da kırmamız gerekiyor lan. Düştüm. Neyse. Şöyle hemen odunları yerleştiriyorum ben. Oğlum, odun geçsene he. Bacım bu odunları kırmak bu kadar zor değildi ya. Şöyle şu şekilde. Oğlum bir dur ya. Şu şekilde şurayı daha fazla büyüteceğim zaten. Bu kadar küçük bir ev mi olur, Allah Allah. Onun ev bile denmez yani. Şimdi odun toplayacağım da ama ilk önce şu eşyaları benim buraya bırakmam gerekecek. Balta yapmalıyım. Demirim yok ya. Neyse kasılırız. Nasıl ya? Ha? Baltanın yapılışı nasıl değişebilir ki? Bu ne oğlum? Tamam, onu ben de anladım da. Baltanın yapılışı niye öyle değişti lan? Oğlum bu maç da oyuna saçma sapan şeyler getiriyor. Allah Allah, anlamadım gitti ya. Şimdi bunu bir daha şey yapalım. Şimdi gidelim de bakalım. Belki tam odunumuz yoktur diye öyle gözüküyordur. Bak. Yine suya düştüm. Koyayım. Hı. Ben de öyle gözüküyormuş. Pardon arkadaşlar. Şimdi şuraya girip ben bayağı bir odun kazacağım. Çünkü orayı büyütmemiz gerekiyor diye. Yoksa odun kasmak benim neyime. Şöyle geçelim. Bak. Aslında beyaz odunu kullanmayı daha çok tercih edeceğim. Çünkü dekorasyon için bayağı bir lazım olacak bana. Daha çok şey yapacağım. Alt kısmı şey yapacağım. Normal şundan. Meşe odunuyla yapacağım. Buna ne deniyor bunu bilmiyorum ama şu beyaz odunla yapacağım. Şeyde evi de.
Daha doğrusu gene hepsini aynı şekilde yapacağım ya. Sadece nasıl desem, neyse bir şey yok bir şey ya. Şu modlu bir Minecraft sunucusu da kuracağım ama ilk önce şu arkadaşlar, yani bu bölümde evin sadece, yani bu bölümde evi yapacağım da bu sunucu da öyle boş boş kalacak. Bu sunucuyu ya şeye veririm. Önceki videolarda görmüşsünüzdür, ya kardeşime vereceğim. Yani vereceğim de dediğim de şey yapacağım yani, ona devredeceğim. Alsın istediği zaman oynasın yani. Size yeni bir sunucu açacağım dediğim gibi. Ama ilk önce evi yapmak zorundayım. Şu şekilde. İstesem oraya odun koyamam da nasıl koyduğumu bilmiyorum. Bir şekilde. Allah Allah ya. Allah'ım ya Rabbim. Suyun altına girip şimdi bir saat bunu kazmayı bekleyeceğiz. Kazılmasını bekleyeceğiz. Acil acil çık, acil çık. Be. Dünya varmış yokmuş varmış ya da. Ya ben neyin kafasındayım kardeşim, çeviriyorum şunları. Ondan sonra hemen evin temelini atacağım. Ev fazla büyük yapmayacağım zaten. Zaten yapmayı da düşünmüyorum fazla büyük. Ya. Bazen şöyle hatalar oluyor ya. Vallahi billahi insanın midesi bulanıyor. Bugün sesim az, az gelebilir. Yani mikrofonum yakında gelecek. O zaman daha iyi bir ses tonum olacak yani. Tek kapılı olacak o zaman ev. Yani yapacak bir şey yok. Tahta taş mı kullansam ya? Taş kullanayım, ne olacak sanki? En fazla görünüşü birazcık değişik gözükür. Ama bence güzel oldu. Şöyle şu şekilde. Bu arada yakında yeni bir telefon alabilirim. Da alırsam da şey yaparım.
İsmi neydi? iPhone alacağım için eğer alırsam telefon. Ona da Minecraft inmediği için sezon finali yaparız. Ama şu an hiç belli değil yani, alır mıyım almam mı? Hiç bilmiyorum şu an kendim de yani bana kalmamış arkadaşlar. Yakında telefonumun gidişine bağlı. Eğer telefonum çok kasıyorsa ben yenisini almayı tercih ederim. Bazılarınız diyebilir şimdi telefonu niye temizlemiyorsun diye. Temizliyorum abicim, gündelik temizliyorum. Saçma sapan şeyler yüzünden telefonum gel kafayı yiyor. Ya bak kardeşim, sen sıkıntılı mısın? Allah ya. Koyacağım vallahi, onu da koyacağım. Koydum lan, yes. O zaman ben bu bölümü de burada bitireyim. Bir dahaki bölüm çok güzel bir video sizi bekleyecek, sizi karşılayacak. Arkadaşlar bu arada büyük bir haberim daha var. Yakında ikinci sezonda arkadaşım da geliyor. Arkadaşımla beraber video çekeceğiz. Yani onu söyleyeyim. Arkadaşım gelince arkadaşımla falan video çekeceğiz. Arkadaşım da gelsin, çok güzel videolar çekeceğiz bakın. Size nasıl anlatsam bilmiyorum ama baya güzel videolar çekeceğiz. Ama o sadece bir bölüm gelir, bir bölüm gelmez, bir tane daha bölüm gelmez. İki bölüm gelmez, bir bölüm gelir. Üç bölüm gelmez, bir bölüm gelir. Yani arkadaşım da öyle birisi. Ne zaman geleceği belli olmaz. Gizli adam gibi. Her yerden çıkabilir yani. Neyse ya, ben neyin kafasındayım şimdi? Ben ne yapacaktım ya, bak unuttum. Yatak yapacaktım. Ya kardeşim ne alakası var? Allah Allah. Olmayan blokları niye acaba mavi gösteriyor? Ya demiri de mavi göstermez herhalde. Değil mi ya? Gösterir mi? Bilmiyorum ki. Gösterir mi? Bence gösterir. Neyse. Bence göstermez. Ya da öf, ben neyin kafasındayım abicim, gideceğim şimdi yatağa da koyacağım, uyuyacağım ve kalkıp direktman videoyu kapatacağım. Hemen şöyle geldim. Yaptım yatağı da, yatağı şu kısma koyayım gitsin be. Şöyle hemen sabah olsun. Kapanışı da yapayım. Sonra finalini de veririz. Şöyle hemen kapının önüne geçeyim. Şöyle ayarlayıp geliyorum hemen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Yani sezon finali yapacağız ama yakında çok güzel bir seri sizi bekleyecek. Modlu Survivor mı? Nasıl deniyor lan? Ya modlu hayatta kalmada oynayacağız işte. Yani güzel bir seri sizi karşılayacak yani. Neyse arkadaşlar. Laf fazla uzatmayacağım. Sezon finali yapacağız arkadaşlar. Onu bir tek şimdiden söyleyeyim. Ondan sonra söylemedi demesinler. Arkadaşlar, umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ama şimdiden söyleyeyim, daha çok bu sunucuda da şey gelmesini istiyorsanız, videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yani eğer bu sunucuyu da severseniz falan filan. Yazın, ben bakarım zaten. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.